Doğu Türkistan. Milattan önce milattan önce tarihi milattan önceden beri başlayıp ta şimdiye kadar süren Doğu Türkistan. Şu anda Çinlilerin işgal, Çin, Çinlilerin işgal etmekte olan Doğu Türkistan İslam Devleti şu an şu an Uygurların bir devletidir ve Uygur, Uygurla Uygur eğer eğer şu an bir şu an eğer şu an bir e, Çinliye Türk olduğunu söyler söyle söyle söylerseniz bu bu eğer birisi sizin Türk olduğunuzu biliyorsa bu ölümü seçmek gibi bir şeydir. Çin, Çin, ye, gelin gelin bakalım bu bu Doğu Türkistan'ın tarihi nedir? Doğu Türkistan Mila, milattan önce Mete Han'ın dönemine girerken birkaç Çin, bir Çin, Çinlilerin elinde Hun İmparatorluğu'nun eline geçti, Çinlilerin eline geçti, Çinlilerin eline geçti, onların eline geçti, Çinlilerin eline geçti, Hun İmparatorluğu'nun eline geçti. Kısa bir süre içinde e, Hun İmparatorluğu'nun yıkıldığından sonra yerine Göktürk Devleti kuruldu, kurulduktan sonra yine bir Uygur, Uygurya'yı bir Göktürkler ardından bir Çinliler eline geçirdi. Ancak Göktürklerin ikiye ayrılmasının ardından bir bir birçok kişi ardından birçok kişi şeye ardın, ardından Uygurlar Uygur devletini kurdu, kurdular. Ancak kısa bir süre içinde bu bu devlet Kıpçaklarla Kıpçak Kıpçak devletiyle bir Kıpçak devletiyle yıkıldı yıkıldığı yıkılmasının ardından ise birkaç birkaç yıl, yıl sonra tekrar kurul, kuruldu ve bu bu dönemde Mo Mo Moğolların yıkı, kurul, kurulu, kuruluşundan birkaç dak birkaç birkaç gün sonra on, ya da birkaç yıl sonra himayelerine girdiler. Hatta Moğolların şey al, cahil kimseler olmalarından ve okuma yazma bilmemeleri bilmemeleri gibi sebeplerden dolayı alf, Uygur alfabesi Moğol alfabesi Uygur alfabesi Moğol alfabesi olarak kullanılmaya başlandı ve o ve e, Moğol İmparatorluğu'nun yıkılana kadar Uygurlar Moğol Moğolların himayesinde kaldı ve orada memurluk falan filan yaptılar.
Moğolların yıkılışından sonra Uygurlar Uygurlar bin yedi yüzlü yıllarda bin yedi yüzlü yıllara kadar sessiz ka-, sessiz kaldı kalarak durun, sessiz kalmadılar. İşte Çin, Çinlerin baskısı altında kaldılar. Yok. Çin'de Çin e, sessiz kaldıktan sonra bin yedi yüzlü yıllarda Çin, Çin'in buraları tekrar tamamen ele geçirmesinden ardından Çin buraya çok büyük bir baskı uygulamaya başladı.